Herkese merhaba arkadaşlar. Airsoft Pro'nun videosuna hoş geldiniz. Bugün size teknik ekibimizin başarılı bir çalışmasını sizlerle paylaşacağım. Elimde MP40 model bir Airsoft tüfeği var. Bu genelde oyunlarda kullanılması için yapılmamıştır arkadaşlar. Tamamıyla canlandırmalar için yapılmıştır. Ülkemizde de bu tür ürünlere ulaşmak mümkündür. Ancak bu tür ürünlerde yedek parçalarda ve tamirinde ciddi sıkıntılar yaşamaktasınız. Örnek vermek gerekirse ben bu işte bayağı eskiyim. Aynı şekilde teknik ekibimizdeki Tufan arkadaşımız da bayağı eski bu işte ama eline ilk defa böyle bir ürün geçiyor. İlk defa geçmesine rağmen bu ürünü tekrardan hayata geçirebildik. Şimdi burada ne var? Parçaları hadi diyelim internetten bile arayıp bulamıyorsunuz. Şimdi biz bu ürünlerde ne yaptık? Tamamıyla ürünün atış seçim bölümü, işte tekli ve seri atma seçeneği kesinlikle komple baştan aşağı arızalanmıştır. Yani şimdi bu sadece basit bir vida sıkmalık bir durum yok arkadaşlar. İçindeki yayı, aynı zamanda içindeki gearbox'a bunun arasındaki bir aparatı ve o hareket eden de elektronik devreye hareket ederek akımı ileten parçasına kadar baştan tekrardan burada Airsoft Pro Poligon'un atölyesinde yapıldı arkadaşlar. Yani burada biz parça ihtiyacımız olmasına rağmen kendimiz burada parçayı ürettik arkadaşlar. Ne oldu? Bu ürün hiçbir şekilde çalışmıyordu. İşte kafasına göre tekli ya da seri atıyordu. Ama biz buradaki yaptığımız çalışmayla bu ürünü çalışır hale getirdik. Aynı zamanda başka ne sıkıntılar vardı? Vida eksikleri vardı. O vidaların eksiklerini tamamladık. Aynı zamanda hop-up ünitesinde ciddi sıkıntılar vardı. Özellikle bucking'inde problemler vardı. O bucking'i de tekrardan elden geçti ve bu ürün çalışır hale geldi. Şöyle hemen birkaç deneme atışlar yapalım. Gördüğünüz gibi hemen şey de yapıyoruz. Görüldüğü üzere ürün çok güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, eğer elinizde böyle orijinal ürünler varsa ya da tamirinde sıkıntı yaşadığınız ürünler varsa Airsoft Pro ile iletişime geçerek arkadaşlar ürünlerinizi tamir ettirebilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa yorum kısmına sorabilirsiniz ya da bize direkt DM atarak da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bozuk hiçbir Airsoft ürünü kalmasın, bize gönderin, tamir edelim arkadaşlar.